Değerli doğa severler merhaba. Orman Haftası dolayısıyla öğrencilerimin hazırlamış olduğu ağaçları tanıyalım videomuza hoş geldiniz. İyi seyirler.
Merhaba, ben diş budak ağacıyım. Trakya, Doğu ve Batı Karadeniz bölgesi, Marmara ve Ege bölgesinde yayılış gösteririm. Türüme göre maksimum boyum 10-30 metre arasında değişebilirim.
Merhaba, ben akçaağaç. Adımı açık renkli odunlarımdan alıyorum. Meyvelerim kelebeğe benzediği için kelebek ağacı da derler bana. 10 ile 30 metre arasında değişen boyum var. Sarımsı yeşil renkli çiçeklerim salkım halindedir.
Merhaba, benim adım Kestane. Kuzey Anadolu ve Marmara bölgesinde yayılış gösteririm.
Merhaba, benim adım Fıstık Çamı. Ben Akdeniz ağacıyım. Boyum 20 metreye kadar büyüyebilir. Köyler için önemli bir geçim kaynağıyım.
Merhaba, benim adım Sarıçam. Kuzey Anadolu'nun yüksek dağlık kesimlerinden yer alırım. İnce yapraklarımın kısalığı ve mavimsi yeşil rengim ilk bakışta diğer çam türlerinden ayırt edilecek özelliklerimdir.
Merhaba, ben Göknar ağacı. 40 metre boyum var. Batı ve Karadeniz bölgesinde yayılış gösteririm.
Merhaba, ben ıhlamur. Batı Karadeniz, Orta Toroslar ve Kuzey Anadolu'da yayılış gösteririm. Boyum 20 ila 30 metreye kadar ulaşabilir. Yapraklarım 5-10 santimetre büyüklüğünde, çarpık kenarları dişli ve uzun saplıdır.
Merhaba, ben kavak ağacıyım. Türkiye'nin hemen her bölgesinde yetişirim. Türkiye'de bulunan doğal türlerim genellikle geniş ve tepelidir.
Ama açık renkli odunlarımdan alan akça ağacıyım. Türkiye'de 9 türüm yetişir. Kanatlı meyvelerim kelebeğe benzediği için bazı bölgelerde kelebek ağaçları olarak da anılırım. Yaşlı bir bireylerin boyları türüne göre 10-30 metre arasında değişebilirim.